Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğulcan Parlak ve bugün Mon Bazou'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son hatırladığınız üzere e, bu aracı modifiye etmiştik. E, özellikle mekanik kısmını modifiye etmiştik. Şöyle bakacak olursak. Yeni motor almıştık. Jasquez miydi? Neydi o? Bir tane Roger mıydı? Onun dükkanını e, taşıması için gerekli alışverişleri yapıp oraya geçmesini sağlamıştık. Oradan artık haftanın dört günü beş günü alışveriş yapabileceğiz. Oradan aldığımız motor ve işte artık turbosu, murbosu, manifoldu ile herhalde yapacağımız en iyi maksimum geliştirmeleri yapmıştık araca. Şimdi dış kısmını ayarlayacağız ve gene yarışlara devam edeceğiz. Şu anki parayla bir, e, bir jant mant alalım dört tane. Lastik alalım. Aracı dış boyasını moyasını alalım. Artık boyama işlerine geçmeye başlayalım. O yüzden şimdi merkeze süreceğiz. Bu ne lan? He, böyle bir şey vermişti bize. Geçen yarışta. Model beş susturucu, bu performansa bir etkisi var mı bilmiyorum. Bunu elimizde tutalım. Kullanmayalım. Ee, şimdilik bununla devam edelim. Şimdi ben merkeze bir gidelim. Evet, Roger'ın oradan bir jant mant seçelim. Bakalım şöyle bir. Hangi jant daha iyi gider? Bence şu, şu iyi ya. Şundan alacağım bu arada. Tamam, bundan alalım. Şimdi şu lastik sporlardan alalım. Ama paramız mı yetmiyor? Neyse, bir tanesine para yetmedi. Ben onu tamamlarım. Şunları bir takalım abi. Heh. Bunları bir takalım. Hatta burada hava basabiliyorsak hava da basalım burada. Direkt evde uğraşmayalım. Evet. Roger ne yapıyorsun Pampa? Kaç oldu Roger'la bizim seviye? Roger'la altı olmuş. Tampon mampon da alabiliriz bu arada da. Para yok ki ya. Biraz gün geçsin de. Ben biraz gün de geçireyim bu arada. Şu boyaya bakalım bir de. Boyayı alalım. Şunu bir şuraya koy. Bunları da tak. Şöyle ha. Bunları bir tak. Şuradan boyaya bakalım. Ben mavi yapacaktım aracı. Kafamda öyle bir renk vardı. Şöyle kapalı koyu bir mavi. Satın al bakayım bir. Şunu boya, boyayı mı bakalım nasıl bir şey çıkacak. Evde bir tane metalik boya var. Metalik boya atacağız bu arada. Ha, böyle bir maviymiş. Boya bitti. Dur bir, bir tane daha alacağım bundan. Evet, maviye boyadık. Şimdi e, jantları bir ayarlayalım. Hatta ondan önce bir şey atalım. Metalik bir renk atalım. Metalik kaç olabiliyor maksimum? Bu kadar mı? Metalik sıfır. iki yüz elli beş oluyormuş maksimum.
Evet, bu da bitti. Ee, iki yüz elli beş metalik maksimum olduğu bu. Bu şekilde oldu. Şimdi şu jantları bir takalım. Şimdi jantları takalım da jant bir tane eks-, şey teker eksik kaldı ya. Borç vermen Roger. Ver lan bir tane daha ne olursun. Evden belli ki, e, şey getirip satacağız. Maple şurubu getirip satmamız gerekiyor. Neyse bunları böylece bir götürelim. E, ertesi günde son tekerleği alırız. Takar yaparız. Yapacak bir şey yok. Şurada da jant varmış ama bunlar tek tek mi satılıyor yoksa içeridekinin aynısı değil mi? Aynısı aynısı. Onun haricinde zaten en iyisini, en şaşal motoru taktık. Bunlar falan ihtiyacımız yok. Bunlar tır için, daha doğrusu kamyonet için. Onun haricinde burası başka bir araç için. Evet, şunları bir götürelim. Ertesi gün yapalım. Biraz para kasalım. Jantları da bir takalım bakalım. Evimize geldik. Şunları bir indirelim. Geç bunlara orada hava basacaktık ya. Bak onu unuttuk. Neyse burada basarız. Ee, şunları bir indirelim. Biri gitti lan tekerler. Hah, biri de burada. Diğeri jantla zaten Roger'ın orada. Yakıt almadık. Ama şu çöplerimizi falan getirdim. Çöplerimizi atarız diye. Şu çöpümüzdü. Şu da sıfır olan değil mi? Şunu şöyle şuraya koy. Heh. Şu çöplerimizi atalım. İmha etsin oyun. Teşekkürler dedi. Ama bunu hurdada da satabiliyor muyuz acaba? Götürelim mi? Zaten şurada, e, hurda lastikleri ben satacağım şunları. Şunun dördünü, e, şu direksiyonu, bir de bu, bunu satabiliyoruz. Bunu otomatik şanzımanını satacağım. E, başka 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 şu vida, paslı vidaları falan satacağım. Hem de aynı zamanda hatta şunun motorunu da satalım anasını satayım. Ne zaten ne işe yarar bu saatten sonra. Evet, patateslerimiz falan da büyümüş bu arada. Bir buralarda bir toparlayalım. Şöyle ha. Oh. Doldu mu bu? Dur bununla bir üretebiliyorsak bayağı bir patates kızartması yapalım şöyle. Şuna he, dolu olması gerekiyor diyor. Tamam. Şunu bir dolduralım abi. Doldur doldur. Doldu mu? Doldu. Nerede o şimdi? Heh. Bunu satıyoruz herhalde. Satabildiğimiz şey bu. Kaç para ediyor acaba? Yarın onu satacağım bu arada. Yemeğimiz var değil mi? Yedek yemeğimiz. Ha, bir tane var. Aslında bir tane daha olsa iyi olurmuş ama neyse tamam. En kötü alırız. Şöyle ben bayağı bir yapmak istiyorum. Patates sepeti boşaldı. Bir gidelim biraz daha dolduralım. Doldu. Şahane. Şöyle. Doldur abi. Dolduramadık lan sepeti gene. Dur bakalım. yüzde yüz, yüzde yüz. Tamam. İkinciyi çıkartacağız şimdi. Şöyle bir at bakayım. Ha.
Paketle bir tane daha. Kalanını da gene doğra. Şöyle sepetimizi gene eski yerine koyalım. Buradan alırız. Ee, buraya bakacak olursak şu adı lazım olan bitkiler de büyüsün. Bunu da bir görev olarak halledeceğiz. O işin de parasına bakacağız tabii. Şimdi şu patates kızartması şeyimizi bir yükleyelim araca. Bunu giderken bunu da satacağız. Bunu da parasına bakarız hem. Hem görev de hallolmuş olur. Oyunu bir gündüz yapalım. Bütün enerjimizi kullandık çünkü. Evet, gündüz oldu. Şimdi gidelim şunları hem satalım. Bir tane falan da varil çıktı bu arada. O varili de satalım. E, hurdaları satalım. Kalan parayla işte, e, şey yapalım. Eksik olan jantı lastiği halledelim. Jantımız var da daha doğrusu lastiği halledeceğiz. Şu patates kızartması görevi de hem hallolmuş olur. Ve ne kadar kazandırdığına da bakarız. Duruma göre patates ticaretine gireriz. Bakalım buranın hepsine ne kadar verecek ve şu plastiği alacak mı? yirmi üç toplam parça dört yüz otuz yedi kilodan sekiz yüz yetmiş dört dolar. Evet, o şeyi de almış bu arada. Boş sprey kutusunu. iki dolar iki dolardır. Şimdi şunları bir satalım. dokuz yüz otuz sekiz dolarımız oldu ve ben şeyi almayı unuttum. Varili. Varili alıp öyle geçelim. Evet, şu patates kızartmaları satacağım şimdi. Aa, daha bura açılmadı ki. on ikide açılıyordu değil mi? Dur. Önce şurupları satalım, sonra patates kızartmasını satalım. Burada bu arada bir tane bundan unutmuşuz. Onu da aldım yanıma.
Ici à la Fédération.
Hey, un peu aujourd'hui.
Evet, şu patates kızartmalarını satalım. Lan bu da iki yüz dolar veriyormuş. Bu da iyiymiş ha. Lan patates iş, işine geçebiliriz bu arada. Ya arada böyle bir iyi kazanç bırakır bize bu arada. Bayağı iyiymiş. Neyse, görevin biri de hem halloldu hem dört yüz dolar daha geldi. bin yedi yüz on üç dolar ile şu an, e, şey yapacağız. Şu Roger'dan kalan son lastiğimizi de alacağız.
Şuradan bir tane lastik alıyoruz ve bunu da takıyoruz. Spoiler'ımız yok. Bir tane rüzgarlık alıyorum bu arada. Bir tane şöyle. Bunu da şuraya atalım. Ee, nerede o lastiğimiz abi? Hatta bunun bir tanesini burada şişirelim. Bunu da görmüş oluruz. kırka kadar getiriyorum. Hiç bunun normali kaç bilmiyorum ama kırka kadar şişiriyorum bu arada. Tamam. Keşke diğerlerini burada şişireydim ya. Neyse şimdi eve geçelim. Bunları bir takalım. Dur dur. Jantların boyası. Jantların boyası da nasıl bir şey olacak biliyor musunuz mu? Ben sarı, biraz daha turuncuya doğru giden böyle bir sarı bir renk düşündüm. Onu da metalik boyayacağım. Umarım yeter bir tanesi. Hepsini şöyle yükleyelim ve eve doğru geçelim. Şu aldıklarımızı buraya bir indiriyorum. Şu lastiği mastiği. Vallahi oyunda da yağmurun azizliğine uğradık resmen. Şimdi şu aracı yükseltelim. Hatta şu çıkan, e, jantlı lastikleri şeye takabiliriz. E, kamyonete. Kamyonetteki hurda olanları da satabiliriz. Öyle bir şeyler yapabiliriz. Şu aracı bir yükseltelim. Ben şunların vidasını sökeyim. Şu yeni lastiklerimizi takmaya başlayalım. Evet, lastikleri taktım. Çok ufak bir kamber açısı verdim aslında. Şu alttan göreceğiniz üzere otuz beş, e, otuz beş olmak üzere eksi beş bir eksi beş deg diye yazıyor. Onun ne olduğunu bilmiyorum ama bir kamber açısı verdik. Şöyle görünüyordur net bir şekilde. E, amortisörleri arka otuz denedim. Şu ne? Yükseklik ayarı diyor. Bu ne ki? Geri tepme sertliği. Bunu bilmiyorum. Bunu ellemedim. Ee, şu üst yay sertliği otuz. Şu yay yüksekliği de, e, şöyle yirmi olsun. Şöyle bu da yirmi olsun. Şu da yay sertliği de otuz olsun. Bunu biraz deneme yanılmayla yapacağız. Yapacak bir şey yok. Ön tekere kamber ayarı yapmıyorum. Şöyle kep açısı mep açısı doğru bir şekilde. Ee, kamberi eksi iki buçuk mu? Şunu düzeltelim. Şu yamuk. Yo. Heh, bu yamuk bak. Şöyle yirmi beş yapalım. Ee, eşit olsun ki yarışta saçmalamasın araç. Ee, kep açısı doğru. Şu yay sertliği, bunu yanlış yapmışız. Bunu otuz yapalım.
Ee, yay yüksekliğini şöyle yirmi yapalım. Deneme yanılmayla yapacağız. Beğenmezsek düzelteceğiz. Yapacak bir şey yok. Şunu da otuz yapalım. Bu şekilde ayarladık. Taktık bakalım. Bir indirelim mi aracı? Bir bakalım mı şeyine? Ee, nasıl olmuş? Şöyle biraz. Heh. Evet, çıkardık. Ee, lastikler şişmediği için şu an belli olmuyor. Lastikleri bir şişirelim. Evet, lastikleri şişirdik. Bu şekilde oldu. Bence fena değil. Basıklığı, arka gamberi falan güzel oldu bence. Şimdi şu jantları boyayacağım. Jantları sarı yapacağımı söylemiştim. Sonra bir mat. Hop pardon. Bir oğlum bir şeyleriyle sürekli oynuyorum. Şunu boyayamayacaksın mı? Heh, boya. Şimdi bunu boyayacağım. Bir de üstüne mat atacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, jantlar da metalik sarıya boyayınca bu şekilde görünüyor ışıklarıyla beraber. Hatta neon kitlerini de açalım. Hepsi birlikte bu şekilde görünüyor. Hatta şu ışıkları kapatabilir miyim? Karanlıkta da bu şekilde görünüyor. Şimdi geldi, e, şeyi takmaya bu arada. Spoiler'ı. Spoiler nerede abi? Ha, spoiler'ı bir takalım. Şöyle bir oturtturalım. Hatta bunu da boyayacağız zaten. Evet, spoiler'ı da taktık. Şu ışıkları ışıkları bir kapatayım ya. Ortalık pavyon gibi oldu. Ama genel görünüşü bu şekilde. Şimdi şu ışıkları bir aracı bir kapatalım. Evet, spoiler'ı beraber bu şekilde oldu. Aracımız böyle son olarak böyle gözüküyor. Zamanla şu kaliperleri falan, e, boyayabiliriz. E, vidaların rengini falan değiştirebiliriz. Zamanla o tarz şeyleri yapmaya devam edeceğiz. E, bu akşam bu aracı bir yarışa sokabilirim bu arada. Onun haricinde şunları bir, e, şuna takmak istiyorum. Ondan çıkan külüstür parçaları da satmak istiyorum. Gene bir iki varil çıktı orada. Varilleri de satacağız gene bugün. Bir şey diyeceğim. Bunlar buna olmaz ki ya. Uzaktan bakıldığında şöyle oluyormuş gibi oluyor ama yakına geldiğimizde sanki küçücük kalıyormuş gibi geldi bana. Şöyle hatta yanına koyup bir karşılaştırma yapalım. Bunlar buna olmaz ki. Bu araba tekerleği zaten. Ben ne için uğraşıyorum ya? Dışarıda daha küçük duruyordu bu kamyon. İçeri girince büyüdü mü ne oldu ben anlamadım ki. Neyse. Ee, aracımızı oraya çektik. Akşam yarışa sokarız. Ee, bir iki varilimiz var. Şey yapalım bu arada. Şunda yakıt varmış. Ben bir gideyim. O pembe aracı da buraya çekeyim. Onun lastikleriyle bunu değiştireyim. Ben öyle yapayım en iyisi. Evet, pembe aracın başına geldik. Lan bunun yakıt yeri ta buradaymış. Yakıt kapağı da buradaymış. İki saat onu aradım ya.
Bu aracı da götürelim. Ee, şuradan aç, çalıştır. Bire tak ve el freni nerede bunun? Bir dakika, bidon. El freni nerede la? Heh. Bu aracı da bir götürelim bizim mekana. Tekerleklerin olmazsa bunu da değiştiririz. Tabi buna daha sonra daha iyi şeyler yaparız, modifiyeler, ama geçici olarak o tekerlekleri değiştirir. Bunlarınkini satarız. Öyle iki de varilimiz var zaten. Gene bugün ekmeğimizi kazanırız. Akşam da yarış yaparız. Artık bir sonraki bölümlerde kesinlikle elektriği almak istiyorum. Çünkü bu yakıt olayı çok can sıkıcı olmaya başladı. Ve artı bu Maple ağacı ile ilgili elektrikli fırın geliştirmesine geçerek sürekli ve devamlı üretim sağlamamız gerekiyor. Sonra zaten varilli kamyonet falan alarak, varilli kamyonet derken kamyonete bir varil e, geliştirmesi getirerek daha güzel yapmak, o işi daha hızlı, daha seri yapmak. Sonra zaten galiba o sıralarda ilişkiler artar, açılacak bir araba daha belki vardır. Onu da açar, modifiye ederiz. Şimdi bu aracı yerleştirmeden önce şu araç da arkasına ağlamasın, bir şeyler yapmadılar bana diye. Şöyle göçüklerini möçüklerini tem-, tamir edeceğim bunun bu arada. Tamam, bunu da tamamladık. Şöyle koyalım bunu da. Ee, bu araca iki tane pas sökücümüz var. Birini şuraya uygulamak istiyorum. Özellikle şu kısma. Uygulamıyorum. Hadi uygularsın. Nasıl yapacağız? Şuraya bir tane uygulasan. Onun şey tıklama yeri nere acaba ya? Şuradan almıyor mu? Evet, şuradan bir yerden aldırdım. Onun da orasının pas sökücüsü oldu. Buna ileride lastik jant ayarlayacağız tabii. Bir de bura paslı kaldı. Onun haricinde paslı bir yeri yok. Aracın jantlarını saymazsak jantlarını sonra ayarlayacağız. Şimdi bu aracı bir çıkartalım buradan. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu aracı <laughs> yükseltemiyorum ve hiçbir şey yapılmıyor bu araca. Bakın. Yani tekerlerini sökemiyorum. Hiçbir şey yapılmıyormuş. Lan bu araç benim değil mi şimdi ya? İlişki ilişki mi isteyecek gene bize? Yo, boyayabiliyoruz aslında. Şöyle baktığımızda. Şöyle hafif mavi yapayım bakayım. Yapabiliyoruz. Oha, komple tek parça mı bu? Mor oldu lan. Mor olsun mu araç? Mor olsun ya. Araç mor oldu. Ama aracı yükseltemiyoruz. Araca bir müdahalede bulundurtturmuyor oyun. Nedense böyle bir saçma bir şey yapmış. Ben de bunları takarım diyordum ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Gidelim, eee, Apple şuruplarını satalım. Maple şuruplarını. Sonra, eee, patatesler daha büyüyor şu an. Öbür malum şeyden daha dolmadığı için devam etmiyoruz. yüzde altmış dört tane daha sonra herhalde bunu da yapabiliriz diye düşünüyorum ve tahmin ediyorum. Eee, gidelim şu şurupları satalım. Yakıt makıt alalım, geri gelelim. Akşam olsun, yarış yapalım.
Esti que j'haïs ça.
Laissez-vous séduire.
Ben, ah ben, content de te voir.
Evet, akşam oldu. Şimdi birazdan kendi aracımızla, şu mavi aracımızla yarışa gideceğiz. Bakalım. Ee, bu arada bir parlatıcı diye bir sprey daha varmış. Ondan aldım. Biraz e, parlaklığını arttırdım. Aracın boyasını, bakalım nasıl bir şey oldu. Evet, bu şekilde oldu aracımız. Böyle mavisinin rengi bu şekilde. Ee, zaten jantlar sarı. Gene metalik olacak şekilde. Aracımız bu şekilde hazır. Şimdi bir an önce yarışa gidelim. Ve maksimum ne kadar yarışabiliyorsak yarışalım. Evet, şunlarla birer konuşalım. Ondan sonra yarışa geçeriz. Şuradaki elemanlarla da konuşalım. Hop hop hop, tamam. Şimdi elli dolarlıktan bir başlayalım. Ardından eee, iki yüz dolarlıkla yapacağız. Şöyle Nitro'yu da Power Arm mı yapacağız bunu? Allah Allah, şu an çalışıyor mu? Neyse, bakacağız. Hadi yarışalım. Tamam, neyse, bu zaten kolay olandı. Önemli olan diğeri, daha doğrusu aslında üçüncü olan en önemli olan ama şu nitro nasıl nasıl çalışıyor bu nitro ya? Arttırıyor mu şimdi bu? Şöyle yap bakayım. Ha, iki üçü varmış bir de bunun, dur. Allah Allah. Çalışıyor herhalde, ses geliyor ama. Şimdi birazdan test ederiz. Şu ikinci yarışta ben bağlayayım. Geliyorum. Ver pampa. iki yüz dolarlık yarıştan ver. Ee, zaten bir saat sonra bitiyor yarış. üçte bitiyor yarışlar. Hadi bakalım. Abo saçmalıyor lan nitroyu çok basınca. Şöyle hop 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 hop. O dönemez. Heh. Şimdi bas. Hop hop şerefsiz. Hadi ya. Ya gitti iki yüz dolar ya.
Yes be. bin dolarlığa girdik ve aldık arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ee, çiftliğe kadar dediği de uzun bir şey değilmiş ya. Biz yalnız var ya böyle bin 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 çok daha hızlı para kazanabilirmişiz. Evet, az önce ikinci seviye yarışı kaybettik çünkü orada hile yaptı. Ama şimdi üçüncü seviye yarışı rahatlıkla alabildik. Biraz o bizi ittirdi. Biz onu değdik falan derken nitroyu kullandık, bir şekilde yarış kazandık. Ee, bu arada para niye arttı derseniz bugün biliyorsunuz cumartesi pazarı bağlayan geceydi ve sekiz bin dolara e, yakın şeyden geldi. yedi bin sekiz yüz mü ne? Ee, Akçaağaç'ın toplu ödemesini aldık. Şimdi e, bundan sonraki bölümlerde kesinlikle şu elektrik meselesini artık çözmemiz gerekiyor. Can sıkıcı olmaya başladı. Kesinlikle elektrik meselesini çözeceğiz. Ee, bakın şimdiden dokuz bin on binimiz var desek, düz on bin desek çünkü evde bir iki üç varil daha doldu. E, pazartesi on bin desek, yani bir sonraki bölümde kesinlikle şöyle bir yirmi bini, e, bu yarışları üst üste arda arda beş kere kazanma görevimiz de var biliyorsunuz. Onu da yaparak bu bence bir çiftlik yarışlarını ben kazanırım arda arda beş defa diye düşünüyorum. Ve böylece, e, ikiden beş bini, e, daha doğrusu on bini atarız bir cebe. E, bir hafta içinde on bin daha kazandık mı zaten elektriğin parasını toparlamış oluruz. Bir sonraki bölümde kesinlikle elektriğe odaklanıyoruz. Hatta bir sonraki bölümün ilk başında, e, elektrik için gerekli bir numarayı, numara var, onu aramamız gerekiyor. Bu direklerde yazılıymış. Onu yazar ararız. Sonra elektrik için toplayacağımız parayla elektriği başlatırız. Sonra zaten sırasıyla elektrikli fırın, e, o artık hızlı kaynamasını sağlayan aparatlardan ve şu kamyonetimiz için gerekli olan varil taşıyıcı tarzında bir şey var. O geliştirmeyi falan yaparız. Ee, gördüğünüz üzere araç son haliyle bu halde. Gene tabii rengini mengini, jantını fantezi yapar değiştiririz, farları falan değiştiririz ama aşağı yukarı böyle bir görünümde. Bu bölüm bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz yorum yapmayı, kanala destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.